Evet, bugün burada e, sağ olsun yönetim aday arkadaşım Buldan Belediye Spor Kulübü Başkanımız Sayın Ümit Akdağlı'nın da çabaları sayesinde biliyorsunuz seçim sürecini başladığımız günden bugüne kadar biz kulüplerimizi tek tek gezerek onların sıkıntılarını, dertlerini dinledik ve onların da istekleri doğrultusunda kendilerimize bir projeler sunduk. Tanıttığımız projelerin ikincisinde biliyorsunuz su sponsorluğumuz vardı. Sağ olsun Ümit Akdağlı arkadaşım Buldan'dan bizi kulüpleri e, çare olmak adına sponsor bularak kendisi Buldan ticaret esnaflarından Ahmet Gölgesiz'le birlikte bizi kulüpleri sevindirmek için e, müjdeli bir haber verdi. Biz de onunla ilgili ön protokolümüzü imzalamak için kendisinin ev sahipliğine teşekkür ediyoruz. Biz heyecanlıyız. Kulüplerimiz heyecanlı. Dilerim en kısa süre içerisinde seçim sonuçlandıktan sonra ön protokolü yaptığımız bu sözleşmelerimizi hayata geçirir ve onlarla birlikte bu mutluluğu yaşarız diyorum. Teşekkür ederim Ahmet Bey kendisine.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Buldan'ımız için, Denizli'miz için gereken neyse her zaman yapmaya hazırız. İnşallah bundan sonraki süreçte sizin için de memleketimiz için de hayırlısı olur.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet. Ahmet Bey buyurun. Hepimize hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amatöre, Denizli amatörümüze hayırlı olsun. Daha sonra daha büyük sponsorlarımızla tüm kulüplerimizi buluşturmayı söz veriyoruz. İlkinde başladığımız gibi sponsorluklarımız devamı gelecektir. Mutlaka bizi takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.
Buldan Belediye Spor Kulübü Başkanı olarak e, ve şu anki mevcut seçime katılacak olan Ayşe Sarıkaya'nın yönetiminde olmaktan onur ve gurur duyarım. E, Buldanlı olarak futbolu, sporu seviyoruz. E, buradan Ahmet kardeşime, Gölgesi Ticaret kardeşime de yaptığı destekten dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
E, Allah razı olsun diyoruz. Sağ olasın.
Sen de sağ ol kardeşim.
Ahmet Gölgesiz Beyefendi'ye bu sponsorluğundan dolayı teşekkür ediyoruz. Dilerim ileriki süreçlerde daha da büyük sponsorlukları imza atacağız.
İnşallah.
Şahsım ve yönetim kurulu adına kendisini plaketi takdim ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.